Merhaba, videoma hoş geldiniz. O ne biçim sıvıydı öyle? Garip garip şekillere giriyordu. Ferrofluid. Evet, çok ilginç bir şey. Onu evde nasıl ucuza yaparsınız onu anlatacağım ama önce iki duyurum var. Birincisi, Kristal Elma'ya katılıyorum. Evet, on beş Ekim Perşembe günü on altı otuzda on altı kırk beş arasında canlı yayındayım. Burada yayınlanacak o on beş dakikalık canlı yayın ve bana Jackie, yani sokak röportajları nokta com'dan Jackie soracak soruları ben de cevaplayacağım. İkinci duyurum da şu: onakoma banako nokta com'u biliyorsunuz, benim yeni eğlence sitem nine gag'in Türkçesi. Onu ziyaret etmeyi ve içini içerikle doldurmayı unutmayın. Gerçekten eğlenceli bir site oluyor. Daha da eğlenceli olacak. Şimdi gelelim ev yapımı ferrofluid nasıl yapılır? Evet, öncelikle bu deney için böyle bir biraz ayçiçek yağı gerekiyor. Ardından dur, fazla yaklaştırmayayım ikisini. Bir neodyum süper güçlü mıknatıs. Bununla ilgili daha ne deneyler yapacağım. Şöyle koyayım da gerçekten o kadar güçlü ki anlatamam size. Şimdi bir de şu şekilde toner tozu. Yani bildiğimiz yazıcıların kullanılmış toner tozları. Şöyle çiçek yağının içine koyalım ve karıştıralım. İğrenç bir bulamaç haline gelecek. Evet. Gördünüz mü ne kadar iğrenç oldu? Şöyle gösterebilirim. Ama gerçekten ilginç bir malzeme olacak. Şimdi camı kırmadan nasıl yapacağımı bilmiyorum. Çünkü <laughs> inanılmaz güçlü bir mıknatıs bu. Şöyle. Evet. Bakın şimdi. Daha yaklaştırmadan acayip şekillere giriyor. Görüyor musunuz? Hop, hop, hop. Hareket ediyor. Dans ediyor resmen.
Acayip acayip. Anam taştı. Elim yağ oldu. Birazı da mıknatısa bulaştı bakın. Biraz ayçiçek yağı, biraz toner tozu ve alın size el yapımı ferrofluid. Ee, pis de bir şey baksanıza. Bakın. Üstünde kaldı hep. Gördünüz mü? Ellerim bu kadar pis değil normalde, merak etmeyin. Bakın şimdi parmağımda ve uçup gidiyor. Hop, son kez yapalım.
Gördünüz mü? Ellerim battı. İğrenç bir şey oldu. O yüzden aman ha dikkat edin. Neodyum yani çok güçlü mıknatıslarla oynarken ortalık biraz dağılabilir. Hatta o mıknatısı biraz uzaktan bıraksaydım o cam paramparça olurdu. Gerçekten dediğim gibi onunla ilgili de başka videolar, başka deneyler gelecek. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve bu tuşa basmayı unutmazsınız. Aynı zamanda buraya tıklayarak başka bir videomu da izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma ve beni sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşça kalın.